Bakara 210. Hel yanzurune illa en ye'tiyehumullahu fi zulelim minel gamami vel melâiketu ve kuziyel emr ve ilallahi turca'ul ümur. O İslam'a girmeyip kafir olanlar kıyamet günü belirecek, gölge yapan bir takım bulutlar içinde Allah'ın cezasının azapla görevli meleklerle birlikte kendilerine gelmesinden ve o helak edilme işlerinin bitirilmiş olmasından başka bir şey beklemiyorlar. Hakikatte tüm işler Allah'a aittir. Dünyada bazı işler kulların elinde gibi görülüyorsa da ahirette bütün işler ancak Allah'a döndürülecektir.